Cengiz'le oynadı. CENGIZ Ünder. Cengiz. Hareket halinde Cengiz! CENGIZ Ünder! Müthiş bir gol Cengiz Ünder'den.
Abi siz neredesiniz ya? Vallahi özledim ya. Yeni bir yeni bir hafta, yeni bir hafta sonu ligi macerası, yeni bir playoff. Bugün playoff'ları oynayacağız arkadaşlar. Kadroda değişik hiçbir şey yok. Bugün günlerden perşembe. Ben videoyu yeni çekiyorum. Yarın T O T S geliyor, canlı kartlar geliyor. Onlar geleceği için onlardan kadroya yeni eklemeler yapacağız. Şimdiden bilgilendirme yapayım. Onun haricinde şu anda kadroya bir girelim. Kadro bıraktığımız gibi kadroda bu, bu playoff'ları da bu kadroyla oynayacağız. Sonrasında yarın geldiğinde paket açacağız. Kesinlikle paket açacağız. T O T S için siz V L'nin ilk partı videosunda paket açılışını göreceksiniz. V L'nin ilk partını göreceksiniz. Onun haricinde yedeklerde bu playoff'ta oynamak için Cengiz'i yaptık. Cengiz'le de sağdan plaselerle rakiplerin kalesinde büyük tehdit oluşturmayı deneyeceğiz. Kadromuz bu şekilde. Yani siz de biliyorsunuz zaten content'te bir değişiklik yok. Yeni gelen bir content de yok. Zaten tüm gün bakım vardı. Direkt bu kadroyla playoff'ları oynayalım. Sonrasında zaten paketleri de açmayacağız. Yarın yani cuma günü açacağız paketleri. Asıl olay yarın açıkçası. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Hiç zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim. Bakalım bizi nasıl bir playoff bekliyor. Herkese iyi seyirler. Başlayalım. Şov başlasın. Baylar, günün ilk maçı da sanırım bir Almanla eşleştik direkt. Campbell, Maldini, Rosicki'si, Geseri'si var. Besti, Coman'ı, Florenzi yapmış. Aslında Florenzi'yi biz de yapabiliriz ya. Bir bakalım bu maçtan sonra. Rakibimize başarılar diliyoruz. Oğlum çok kolay daha yani. Aa, çok çabuk gol yedik ya. İlk şut gol oldu. Vini'ye. Ronaldo bir bir. Ronaldo bir bir. Yani rakip çok fark yaratmıyor. İlk attığı gol ilk şutuydu. Direkt gol oldu. Ama biz güzel oynuyoruz. Daha baskılıyız. Yalnız Geseri inanılmaz hype'lı abi. Bakın. Bakın. Abartmıyorum. Rakibin iki şutu var. Direkt gol. sıfır buçuk beklentiyle oynuyor rakip. Sıra dışı her vurduğu gol oldu bu dakikaya kadar. Bu arada benim iki tane şutum var. Niye bir yazdı orada?
Mbappe offside yok. Ronaldo'ya muhteşem be. iki iki. İki tane aynı golü attık ama yani rakip de yani iki şutu direkt gol oldu. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Adam üç tane şut vurdu. Bu Geseri nasıl şut? Adamın vibe'ı var abi. Adam, adam hype'lı oynuyor şu an. Normal değil. Adam R nine'dan iyi bitiriyor şu an. Kylian Mbappe. Sonunda. Daha önce gelmesi gereken bir goldü. Theo'ya. Ronaldo abi. Geseri senden daha mı iyi şimdi? Aa. Ronaldo, Ronaldo, R nine. Abi step over'dan sonra orada o adamı hızlandırma şansı vermeyeceksin. O adam orada step over'dan sonra hızlanırsa farklı dilleri konuşuyor. Arkadaşlar ilk maçı kazanıyoruz. Rakibimiz her yakaladığını atması dışında her şey çok iyiydi. Maçı kazandık. Ronaldo abi maçı tek başına kazandı. İlk maçı atlatıyoruz. Hemen zaman kaybetmiyoruz. Yeni maça geçiyoruz. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu inceleyelim. Çeh, beşli stoper. Cruyff, Rivaldo'su. Yani bayağı savunmayı geçmeye çalışacağız. Rakibimize başarılar diliyoruz. Messi'ye. Lionel Messi, bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi? Rakibimiz quit alıyor. Bu maçı hızlı kazanıyoruz. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Devam ediyoruz. Smooth Criminal. Evet baylar, yeni bir maç. Rakibimizin kadrosu Van der Sar, Militao, Van Dijk, Rolfö'sü var. Desailly, Modric, Zidane, Gerrard, Mbappe ve Cruyff ilerisi. İkisi de kırmızı. Birilerinin şansı, paket şansı bayağı iyi. Theo'dan Mbappe'ye. Rolfö. R nine. Mükemmel be. Step over'dan sonra o nasıl bir köşeye bırakış be abi. Müthiş. Müthiş bitirdi. Rakip de güzel oynuyor. İleride güzel paslaşıyor.
Kardeş, biz kaç kişiyiz ya? Biz kaç kişi almamız, almaya çalışmamız lazım bu topu? Oo, güzel gol. Of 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 of. İlk topta gol olacaktı zaten ya. İlk topta gol olması lazımdı. Çıkartamadım oradan. E, iyi de oynuyorduk. İyi de savunuyorduk. İleride gol de kaçırdık. Üstüne bu gol. Rakip çok güzel attı gerçi de. Orada bizi Cruyff'la yok etti. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Yani resmen inanılmaz bir sakinlikle kovaladık orayı. Çünkü rakip de güzel oynuyor. Messi'ye, Messi'ye offside yok. Lionel Messi, kaleci Van der Sar. Kapatın. Yuh be kardeşim. üç kişi var önünde ya. Abi üç kişi var önünde ya. Aa, adam da böyle gol sevinci yapıyor işte. Yedik, yenildik. Diyecek bir şey yok abi. doksan ikide yedik. Sıra dışı yenildik ya. Vallahi. Yenildik, bitti maç. Hiçbir şey yapamıyoruz artık. Nasıl kaybediyoruz böyle ya? Yemin ederim. Abi nasıl kaybediyoruz bu şekilde ya? Çok kolay oğlum rakibe. Çat çat adam attı, bitti maç. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim baylar. Alisson, Kompany Van Dijk var. Wilson var. Williamson, Drogba'sı, Mertens'i, Raul'ü. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Kylian Mbappe. R dokuz bir sıfır. Maç çok hızlı başladı, dakika iki. Messi, Donnarumma, arkaya Vini'ye. Güzel top, güzel top. <laughs> Güzel top. Güzel top attı rakip. Kaleciyi oynattı rakip. Kylian Mbappe iki bir. Baskımız sonuç getirdi. Maldini alamadı. Ronaldo. Abi ne çeşit bir ruh hastası oldum ben ya. Abi orada Flick'le farklı bir şey yaratmaya çalışmak nedir ya? Baba senin fantazi dünyan rengarenk ya.
Yani freestyler futbol yani o bakımdan. Ro Raul cümleyi ağzımıza tıkadı. Yalnız Raul solak, Raul sağıyla vurdu o şutu yalnız. Hani o da öyle bir ince bir detay var. Vinicius Junior. Müthiş bir R bir dribbling. Abi orada zaten R bir dribbling yapmak zorundaydım. Çünkü yani hiçbir şekilde adamın abuk sabuk şeylerine, ataklarına cevap veremiyorum. Kylian Mbappe. beş oldu sonunda. Cengiz'in oradan var mı bir friki? Cengiz Ünder. Aa! Cengiz, Cengiz Ünder. Cengiz'in golü. Eee, Plase Plus'ı da kullandık abi. Cengiz Ünder. Didier Drogba gidiyor. Müthiş Cengiz'in golüyle altı iki bu maçı da kazanıyoruz. Yeni maça geçiyoruz arkadaşlar. Yeni bir maç. Garnacho Glory. Artık bir Garnacho'nun olsun senin. Casillas, Nesta'sı, Köhler'i, Xavi, Rashford, Vialli, Drogba, Julisi. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Kendisine başarılar diliyoruz. Kylian yakın direğe. Müthiş bir ince dokunuş. Tek kale oynuyoruz zaten. Arkadaşlar rakip de ayrıldı zaten maçtan. Yani on dört dakika mı on beş dakika mı oynadık. Tek kaleydi. Gayet güzel bir galibiyet aldık. Zaman kaybetmiyoruz. Yeni maça geçiyoruz. Devam ediyoruz. Pingimiz çok yüksek girdik bu maça. Rakibimizin kadrosuna bakalım. Bottar nine, Van der Sar, Diaz var, Carvalho, Sokrates, Rolfö, Essien. Güzel maç olacak. Çok güzel maç olacak. Rakibimize başarılar diliyoruz. Oğlum ben oraya atmadım ki. Ya ben oraya atmadım yani. Benim oraya atmadığım bir pas nerelere gitti, bana gol olarak geri döndü. Virgil van Dijk. Müthiş koşturduk. bir bir. R nine. Oo. Lan pozisyon oldu iyi mi? Lan pozisyon oldu iyi mi ya? Abi bu adamlar ne kadar bedava goller atıyorlar ya.
Vay be. Abi adamın kaç şutu var ya? Vallahi merak ettim ya. Baba adamın dört şutu var, üç golü var ya. Allah aşkına yapmayın ya. Yırtınıyorum burada, yapmayın ya. Virgil van Dijk. Adamı kornerlerle <laughs> kornerlerle farkı tutmaya çalışıyoruz. Hayır be. Rakip çok güzel oynadı. Uf, rakip çok güzel oynadı. Ya yok oğlum, faul mal vermiyor hakem. Genel olarak böyle yani bu oyunda. Ben anlamadım ya. Vermiyor kardeşim ya. O Messi'nin önceki maçlarda bir penaltısı vardı gene öyle. Şimdi bu pozisyon. Nasıl vermezsin kardeşim? Neye göre vermiyorsun ya? Yapma be abi. Ya yapma, gözünü seveyim, yapma ya. Neler yiyoruz ya. Neler yiyoruz ya. Yenildik G G. Hiç uğraşmayacağım. Rakibi tebrik ederim. Güzel oynadı. Hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Vermeyecek maçı görüyorum zaten. Vermeyeceğini görüyorum zaten. Hani bana hiç dönme fırsatı da vermiyor oyun. Gerek yok. Yeni maça girelim. Evet baylar. F C Müslim. Rakibimizin kadrosu. Maldini, Van Dijk, Kante, Makelele, Eusebio, Puskas, Carlos Forbes ve Coman'la oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Virgil van Dijk. Alıştık. Alıştık artık. Alıştık artık. Van Dijk. Messi. Messi. Ronaldo'ya müthiş pas. R nine'a müthiş bir pas. Skor iki sıfır. Rakibimiz güzel oynuyor. Rakibimiz sadece kick-off'tan <laughs> kovalamaya çalışıyor. Messi. Güzel geçti Coman'la. Bu nedir ya? Aptal gibi de gol sevinci yapıyor ya. Neyse tamam, okey. Alright.
Ronaldo al sana gol sevinci. Al sana gol sevinci. Ne oldu? Ne oldu? Gridi al sana gol sevinci. Hadi şimdi orta sahaya doğru koş. Cengiz alır mı? Cengiz almaz mı be? Götürmez mi be? Cengiz, Cengiz Ünder. Cengiz Show. Ne vurdu be plase kralı. Abi işte Messi ile ilk yarı elli tane denedik olmadı. İşte plase plus trade olunca oluyor. Baylar bu maçı da kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet aldık. Rakibimiz pek bir ağırlığı yoktu ama yine de ellerine sağlık tabii ki de. Rakibimiz güzel oynadı. Eline ayağına sağlık. Hiç zaman kaybetmeyelim. Yeni maça geçelim baylar. Cengiz Show devam ediyor. FUT Champs finallerine ulaştık. Devam ediyoruz baylar. Yeni bir maç. Manchester City. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Coman, Van Dijk var. De Bruyne var. Salah'ı Lineker, Futresi, Schweinsteiger ve Bernardo ile oynuyor orta sahada. Rakibimizin biraz geride kalmış bir kadrosu var. Umarım, umarım bizim içimizden geçmez. Hayır. <laughs> Rakip ilk şutunu gol yaptı. Salah. Yani Kylian Mbappe bir bir. Yani sakin oynadık orayı. bir bir. Ronaldo hızlı oynadık orayı. Rakibin gelmesine fırsat vermeden Ronaldo skor iki bir. Ronaldo, Ronaldo skor üç bir. Step over'dan sonra harika hızlandık. Rakip quit attı. Zaten bizim ağırlığımız tek kale oynadığımız <laughs> maçta rakip sadece yani iyi denk getirdi, direkt bitirdi. Bu maçı da kazanıyoruz. Zaman kaybetmeden yeni maça geçiyoruz baylar. Yeni bir maç. Daylight Ribery. Alisson. Gold kadro. Bakalım yani artık tabii ki de bu Tots'a geldik. Böyle bir kadro görmek şaşırtıcı oluyor. Bu tarz kadrolar. Umarım rakip deney yapmaz üstümüzde. Bir türlü alamıyoruz da. Oha. O, o. Oo. Hayda. Patladık iyi mi? Ulan kaç tane gol kaçırdım ben? Kaç tane? Dur.
Vinicius Junior. Ne oldu? Hadi bakalım. Al sana gol sevinci. Al sana gol sevinci. Rolfö. Rolfö. Bilhassa sol ayağında tuttum. En azından zor bir şut. Clutch'ta zora gireceğini biliyordum ama bilhassa sol ayağında tuttum. Üzmedi. Üzmedi. Arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Ee, şu gol sevinci yapan rakipleri yenmenin mutluluğu dünyada hiçbir şeyle örtüşemez. Bu maçı da kazanıyoruz. Günün son maçına geçiyoruz. Baylar, günün son maçı ama acayip bir pingle girdik. Kalede Yashin, Tapsoba Marquez, Tchouameni, Rolfö, Pina, Mbappe, Kolo Muani ve Lionel Messi var. Bekle ona Batley'i de gördüm. Rakibimize başarılar diliyorum. Baba ben ne faul yaptım acaba? Şaka gibi ya. Hayır. Abi şaka gibi ya. Gerçekten ya. Bu ne abicim ya? Kırmızı ver şuna ya. Sonunda be. Lionel Messi. Messi. Lan ne yapıyorsun? Rolfö. Rolfö iki bir. Rolfö iki bir. Ne yapıyorsun? Ya Allah cezanı versin senin ya. Ya Allah cezanı versin senin ya. Olmaz böyle ya. Bu kadar olmaz ya. Yani hay niye oynuyoruz kardeş biz bu oyunu ya? Niye oynuyoruz arkadaşım biz bu oyunu o zaman ya? Yazık günah ya. Ya yazık günah kardeşim ya. İstatistiklere bak ya. altı, altı şutta üç gol çıkarttı adam ya. Niye oynuyoruz arkadaşım biz bu oyunu o zaman ya? Arkadaşlar yedi üç bitirdik V L'yi. Son maçta asabım inanılmaz bozuldu.
Olacak şey değil ya. Ya olacak şey değil ya. Ben artık kesinlikle kötü oynadığıma inanmıyorum ya. Yani gerçekten yani kötü oynadığıma inanmıyorum ya. Sadece şanssız olduğuma inanıyorum. V L playoff'larını yediye üç bitirdik. Son maç kesinlikle bizim hakkımızdı. Resmen maçta hakkımız çalındı. Yani hep oluyor. Sıkıldım artık bu durumdan. Yani bilmiyorum neyi yanlış yaptığım için bu şeyi kıramıyorum da bir zincir var sanki. O zinciri kıramıyorum ve yeniliyoruz. O maçı hiçbir şekilde ne olursa olsun çeviremiyoruz ve yeniliyoruz. Tek kale oynadığımız bir maçtı ve üç bir kaybettik. Adam bütün altı şutun üçünü mü dördün beş şutun üçünü mü ne gole çevirdi. Olmuyor yani. Tonla gol kaçırıyoruz. Kaleci neleri çıkartıyor ama biz atamayınca yeniliyoruz maalesef. Bu oyunun maalesef herkes biliyor. Bu oyunun momentumu bu. Kaybediyorsunuz bazen ve kazanacağınız maçı kaybettiğinizde görüyorsunuz zaten bir senaryo var ve o senaryoya hiçbir şekilde karşı gelemiyorsunuz. Ben yedi galibiyet üç mağlubiyet aldığım için bu kadar sinirliyim. Düşünün yani. Ve bir iki tane maçı da elimle rakibe verdik. Buyurun dedik yani al. Oyun dedi ki al, hani senin kazanacağın yok, ben sana veriyorum diye dedi. Böyle kaybettik. Neyse önemli değil. E, yedi üç iyi bir başarı gene de. Fena değil. V L playoff'ları bu şekildeydi. E, kadroda şu an için bir değişiklik yok. Yarın T O T S geliyor biliyorsunuz. Cuma günü T O T S'a göre kadroda hareket edeceğiz. Neler yapıp neler yapmayacağımıza dair. T O T S'ta çünkü ikonlar da gelecektir kesinlikle. Farklı şeyler bekliyorum içerik olarak. Team of the Season oyuncuları, belki T O T S ikonları. Güzel bir içerik olacağına dair hiç şüphem yok. Paket açacağız. Birçok şey yapacağız. Bu videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen likelayın. Like'larınız ve yorumlarınız bizim videolarımızı başka kullanıcıların önüne çıkartıyor. Bu durumda kanalımızın büyümesi için çok önemli arkadaşlar. Lütfen gönderileri beğenin ve yorum atın, fikirlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Size güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.